Hadi bakalım arkadaşlar, sekizinci hesaptayız. Şöyle seri bir şekilde ücretsizimizi aldık. Şöyle ücretsiz elmaslardan başlıyorum. Bunu şöyle şuna veriyorum. Seri bir şekilde altınımızı önce ücretsizleri bir alalım. Hah, şimdi şunu bir açalım. Küçükten başlayıp büyüğe gideceğiz. Tamam. Şurada da bir kutumuz var. Dur, şu savaş kutusunu da açayım. Tamam. Geldik. Şimdi dükkana geldik. Büyük büyüğe geçtik. iki yazdı. Bir şey vermedi. Daha demin büyükte mi vermişti? Önce şu taraftaki mega kutudan dört yazdık. Ama yine de karakteri verecek. Rosa verdi. Rosa'nın güç puanını verdi. Buradan ya şöyle bir altı yedi yaz baba. Aa, ama dört yazıyorsun hep ya. Böyle olmaz ki ya. El Primo verdi. Yine Rosa ile El Primo'yu verdi. Bu hesabımıza da her hesaba Rosa ile El Primo mu çıkartacağız arkadaş ya? Hadi bakalım. sekiz mi dokuz mu? dokuzuncu hesap.